Beşiktaşlı olmaktan gurur duyuyorum. Beşiktaş Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Her sene bu şahane etkinlikleri yapıyorlar. Bugün de onlardan biri. Tüm dünyada yoga günü kutlanıyor bugün. Herkese şifa olmasını diliyorum.
Derslerimiz çok güzel geçti. Burada bütün insanlar çok eğleniyor ve çok mutlular. Bugün için bize alan açan sevgili başkanımız Rıza Akpolat'a teşekkür ediyorum ve Spor İşleri Müdürlüğü'ne ayrıca saygılarımı bildirmek istiyorum.
Özellikle birleşmeye ve bütünleşmeye daha çok ihtiyacımız olan günlerde bence yoganın da buna katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yoga, yuj kökeninden geliyor ve birleşme, bütünleşme anlamına geliyor. Biz de bugün burada yirmi bir Haziran Dünya Yoga Günü'nde buluştuk ve bunun için Beşiktaş Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.